Merhaba değerli dostlar. Aslında spontan bir şekilde konuşma talebimi ilettim. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Çok kısa bir bilgi vermek istiyorum. Dün zaten her zaman olduğu gibi medyaya sızan bilgiler kapsamında dosyayı takip etmeye devam ediyoruz. Dosyalar biz avukatlara gizli ama yandaş medyaya açık durumda. Bizler de gelişmelere basından takip ediyoruz. Bugün 85. gün ve 85 gündür bir iddianame ortada yok. Her gün haykırıyoruz iddianameyi hazırlayın diye. 85 gündür iddianame yazılamıyor. Tamamen algılarla yönetilen bu süreçte olgular devre dışı bırakılmış durumda. Bakın, hukukta normalde delilden sanığa gidilir. Bu dosyada sanıktan delile gitmeye çalışıyorlar. Arkadaşlar, olmayan suçun delili de olmaz, iddianamesi de yazılamaz. Fakat çok karanlık günlerden geçiyoruz. Bu karanlık günlerde herkesin şunu bilmesini istiyorum. Ben bu meseleyi Ahmet Özer'in kızı olarak, Ahmet Özer meselesi olarak değil, ben bu meseleyi toplumsal bir mesele olarak sahipleniyorum. Yoldaşlar, bu hepimizin meselesidir. Bu geçtiğimiz karanlık günler bu ülkede hiçbirimizin hukuk güvenliği olmadığının göstergesidir. Bugün hepimizin sesli bir şekilde yapılan bu hukuksuzluklara itiraz etmemiz gerekir. Demokratik yollarla hakkımızı aramamız gerekir. Zannetmeyin ki bugün Ahmet Özer, bugün Rıza Akpolat, yarın başkası olmayacak. Buna boyun eğmememiz gerekiyor. Buna en sesli şekilde itiraz etmemiz gerekiyor değerli dostlar. Dün yaşadığımız bir hukuk garabetini sizinle paylaşmak istiyorum. 85 gündür iddianame hazırlayamıyorlar. Çünkü dosyanın içi boş. Düzmece bir dosyayla adil yargılanma hakkımızdan, savunma hakkımızdan mahrum ediliyoruz ve 85 gündür bunu iyi duysun o kayyum. Bunu iyi duysun. Esenyurt'un seçilmiş belediye başkanı 85 gündür özgürlüğünden mahrum ediliyor. İçi boş düzmece bir dosyayla özgürlüğünden mahrum ediliyor. Şimdi bu dosyanın içi boş. Kamuoyunda meşruiyetini kaybetti. Aslında bunun siyasi bir operasyon olduğunu herkes biliyor. Şimdi ne yola başvurdular biliyor musunuz? İhaleye fesat karıştırma suçundan biliyorsunuz geçen hafta Beşiktaş Belediyesi ile beraber bir operasyon başlatıldı. Bakın bu dosyada beyan yok, delil yok, rapor yok. Herhangi bir şekilde Ahmet Özer'le ilgili ihaleye fesat karıştırma suçuyla ilintili bir iddia yok dosyada.
Dosyada 3, bakın bunları basından dinlediğiniz için ben tekrar buradan vurgulamak istiyorum. Bunların hepsine dün zaten basın konuştu. Dosyada 3 tane bilirkişinin raporu var. İkisi diyor ki Ahmet Özer'in hiçbir sorumluluğu yoktur. Arkadaşlar, ihalelerle ilgili belediye başkanlarının hukuki ve fiili bir sorumluluğu yoktur. İmza yetkisi yoktur. Bunu bu iki bilirkişi söylüyor. Bir bilirkişi var ki Satılmış Bey, kendisine satılmış demiyorum, yanlış anlamayın, ismi de satılmış. Kendisi siyasi davalarda bilirkişi raporu vermekle meşhur bir bilirkişimiz. Kendisi diyor ki olsa olsa Ahmet Özer ile ilgili görevi ihmalden bir yargılama yapabilirsin. Sevgili dostlar, görevi ihmal diye belirttiği, Ahmet Özer'e olsa olsa bu suçlamaya götürebilirsiniz dediği suç tanımında tutuklama yapılamaz. Tutuklama yasağı var. Fakat görüyoruz ki dosyada, bakın İçişleri Bakanlığı müfettişler atadı. Müfettişler ilgili raporlarını hazırladılar. Bu bilgi belgeler bilirkişilerin önüne gitti. Bilirkişiler size anlattığım bu tespitleri yaptılar. Fakat Ahmet Özer ihaleyi fesat karıştırma suçundan tamamen bir itibar suikastının başka bir halkası olarak ikinci kez tutuklama kararı verildi. Arkadaşlar, bu ülkede hiçbirimizin hukuk güvenliği yok. Bu mesele Ahmet Özer meselesi değil. Hiçbirimizin hukuk güvenliği olmadığını görüyor olmamız gerekiyor. Dosyada ihaleyi fesat karıştırmayla ilgili iddia yok, delil yok, beyan yok, belge yok. Ama Ahmet Özer sırf terör dosyasının içi boş olduğu için bir yedekleme yapılarak, yedekleme yapılma amacıyla ikinci kez tutuklandı. Arkadaşlar, ben Türkiye Cumhuriyeti'nin demokrasiye, hukuka, adalete, onlara inat inancını kaybetmeyen bir hukukçu olarak bu meseleye sonuna kadar sahip çıkıyorum. Ahmet Başkanımız da, Rıza Başkanımız da siyasi esirlerdir. Bu operasyonların hepsi siyasidir. Bunu hepimizin bilip hepimizin en sesli şekilde buna itiraz ediyor olmamız gerekir. Asla yılmayacağız, asla pes etmeyeceğiz. Ben sonuna kadar Ahmet Özer'in de, Rıza Akpolat'ın da ve hatta, bakın ve hatta Ümit Özdağ belki seçim döneminde Ahmet Özer'le ilgili en kötü kara propagandayı yapan isimlerden biridir. Şimdi bana diyorlar ki Ümit Özdağ savunabilecek misin? Arkadaşlar, haksızlığa uğrayan her kim varsa hepsi aynı gemidedir.
Haksızlığa uğramanın partisi olmaz. Kim haksızlığa uğruyorsa biz herkesin hakkına, hukukuna da sahip çıkarız. Bunun partisi portusu yok arkadaşlar. Dolayısıyla ben tüm bu haksızlıklara, bu hukuksuzluklara karşı demokratik yollarla, hukukun sınırları çerçevesinde sesimi yükseltmeye devam edeceğim. Ahmet Özer'e de, Esenyurt halkının iradesine de, Türkiye halkının iradesine de sahip çıkmaya devam edeceğim. Hepinizin de sesimize ses, gücümüze güç katmaya devam etmenizi istiyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ediyorum konuşmalar için. Arkadaşlar, demokrasi nöbetimizin 85. gününde burada sona ermiştir. Sizleri ilçeye bekliyoruz.